Biliyorsunuz geçen gün bir video çekmiştim. Kredi çekerek banka kredisiyle kaldıraç kullanarak kendimize nasıl bir fayda sağlayabiliriz demiştim. Oradaki yorumlarda bilmeyen maalesef kişilerin kaldıraç çok tehlikelidir, girmeyin, bilmeyen girmesin diye yorumlar yazmış. Ee, ben de bu yanlışı düzeltmek istiyorum. Aslında kendileri bilmiyor. O yüzden de benim görevim burada uzman olarak bunları düzeltmek. Hem o kişilere hem de sizlere arkadaşlar bilgi vermek. Şimdi kaldıraç sadece o bahsettiler, o arkadaşların bahsettiği marjin kaldıraç. Evet, tehlikelidir. Bizim bilenler için bile çok tehlikelidir. Bilmeden yapılmaz. E, bir de şirketlerin finansal kaldıraçı vardır. Öz sermayenin borçları oranı, opsiyonel kaldıraç vardır. Hatta artırayım, hayatta kaldıraç vardır. Hayata uyarlanan, hayatın her anlamında kaldıraç vardır. Bana göre dünyanın e, dokuzuncu harikası gibi bir şey. İnsanlar üzerinden birisini çalıştırıyorsundur, maaş veriyorsundur. Verdiğin maaş, aldığın değer, bunları karşılaştırırsın, kaldıraçtır gibi gibi. Benim oradaki bahsettiğim şey de bankadan alınan kredinin kaldıraç kullanarak, yani o kaldıraçtan bahsettiğim fayda sağlayarak kendimizin değerini artırmak, yani sermayemizi artırmak nasıl sağlayabiliriz gibi. Böyle marjin falan, zaten kredi çektin, aldığın parayı nasıl marjin yapacaksın? Yani <laughs> onu yapma imkanın yok. Yapacağın bir yer yok yani. Kal, parayı çekeceksin. Bunu kaldıraçla değerini daha fazla yukarıya çekeceksin. Bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Bilgilendirmiş olayım. Ee, teşekkür ediyorum. Bu bilgiyi de vermiş olduktan sonra beni takip edip bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın.